2022 Nevroz'u hem Türkiye hem dünya bakımından aslında bir tarafta emperyalist küreselleşmenin krizinin derinleştiği ve bunun insanların hayatında açlık, yoksulluk, işsizlik olarak yansıdığı, diğer tarafta savaşlarla bir şekilde emperyalistler arası egemenlik ilişkisinin değişik coğrafyalarda savaşa dönüştüğü egemenler cephesinden yansımalar vardı. Emekçiler ve ezilenler bakımından ise bunun karşısında fiili grevlerin, direnişlerin, karşı çıkışların faşist baskı ve terörle kuşatılmaya, örgütlülüğü tasfiye edilmeye ve ideolojik olarak kimliksizleştirilmeye çalışılan kesimler bakımından ise gerçek bir direnişin, karşı koyuşun ve birleşik mücadele arayışının kendisinin olduğu bir zeminde girildi. Türkiye ve Kürdistan'ın özgünlüğünde ise hiç kuşkusuz coğrafyamızın zaten çok uzun bir süredir sömürgeci savaş siyaseti ve bunun yarattığı sonuçlar ve bu sömürgeci savaşın ülke içindeki yürütülen inkar, asimilasyon eksenindeki şovenizmle ve yine ekonomik krizin yarattığı açlık, yoksulluğun iç içe geçtiği aslında bir denklemle karşı karşıya kaldık. Bu denklemin içinde Newroz'a gidilmiş oldu. Meydanların yasaklandığı, bir şekilde polis terörüyle kitle hareketin bastırılmasına karşı ise 8 Mart'ta hiçbir barikatı sınır tanımayan bir kadın özgürlük mücadelesiyle de kendisini gösteren bir gerçek bir toplumsal direnişin güçlü, coşkulu ve kitlesel bir zemininde Newroz'a girilmiş oldu. Aslında devlet özellikle Kürdistan'da bir şekilde Newroz'a görüntüde izin verme ama hem ince arama dayatmasıyla hem çeşitli mücadele sembollerinin alana girmesini engellemek koşuluyla hem yürüttüğü faşist terörle bir şekilde uzun bir süredir yürüttüğü Kürt özgürlük mücadelesi ve onun ittifak kuvvetlerini kuşatma, terörize etme ve oradan hem onun örgütlülüğünü dağıtma hem kadro tasfiyesini örgütleme saldırısı sürdürüyor. Bu saldırıyı bir şekilde görünür kılmak ve kitleler nezdinde itibarsızlaştırmak için aslında bir taraftan Newroz'a izin vermek zorunda kaldı. Çünkü çok güçlü bir basınç içinde. Bir taraftan da bu alanları zayıflatarak görüntü kendi egemenlik ilişkisini sürdürme bakımından bir görüntüye çevirmek istedi. Doğal olarak da bunun karşısında aslında hiç beklemediği bir yanıtla, hiç beklemediği bir direnişle karşılaştı. Yani bir sınama hali vardı ve bu sınamanın karşısında her durumda, her şekilde bütün faşist teröre rağmen, sömürgeci siyasetin bütün saldırgan biçimlerine rağmen Kendi gerçeğini her seferinde ortaya koyan Kürt özgürlük mücadelesi ve onun müttefikleri, mücadele arkadaşları bir şekilde meydanları milyonlarla doldurdu. Newroz'un yanıtı şu oldu aslında: siz ne yaparsanız yapın, bu özgürlük mücadelesinin, bu gelecek mücadelesinin bir şekilde kendi kanalında, kendi ne diyelim mecrasında karşılık üreteceği, yanıt üreteceği, örgüt üreteceği cevabını verdi. Aynı şekilde aslında herkes bakımından beklenmeyen bir kitleyle de karşılaşmış olduk. Bu beklenmeyen kitle kavramı belki biraz tartışmalı olmakla birlikte çalışmaların yasaklanması, işte ses araçlarının izin verilmemesi gibi birçok uygulamayla aslında o çalışmanın, Newroz çalışmasının engellenmeye çalışıldı. Ama buna rağmen oluk oluk insan aktı, gerçekten alanlara, meydanları zapt etti bu bakımdan. Belki de herkese bir mesaj verdi. Sadece faşist rejime ve onun iktidarına değil, aynı zamanda bu mücadele örgütleyenlere de bir mesaj verdiğini söylemek gerekir. Yani Kürdistan'ın dört parçasındaki Newroz'un görüngülerine baktığımızda herkese bir mesaj veriyor. Bu mesajın halklar, emekçiler ve ezilenler bakımından son derece umut içerdiğini, gelecek içerdiğini çok rahat söyleyebiliriz. Ama en çok direnç içeriyor. En çok gerçekten özgürlüğün mücadelesine amasız, takasız nasıl destek vereceğini, nasıl arkasında duracağını gösteriyor. Bir diğer taraftan ise özellikle şunu söylemek lazım. Bu kadar ulusal birliğin, ulusal ittifak arayışının olduğu bir zeminde bölge sömürgeciliğinin en önemli temsilcisi olan TC'nin Kürdistan'da çok önemli bir özgürlük mücadelesi veren PKK çizgisini kırmak için KDP ile işbirliği yapması ve KDP'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin bu sömürgeci siyasetinin bir uç beyi olması, o alanlarda bir istihbarat hattını, bir lojistik hattını örmesi kabul edilemez bir kere. Bunu bir kere söylemek lazım. İkincisi, ya hiç kuşkusuz şu, KDP çizgisi özgürlük mücadelesi ve onun müttefiki komünistlerin Kürdistan'ın özgürlüğü mücadelesindeki çizgisine ihanet ediyor. O çizgiye karşı mücadele ediyor. O çizginin kırılması, o çizginin küçültülmesi, o çizginin Kürdistan dört parçasında bir özgürlük iddiasına ve bir düzeyine kavuşmasına engel oluşturmaya çalışıyor. Ama bu son derece hatalı bir bakış. Bu son derece Kürdistan'ın geleceği, Kürt halkının geleceği, Kürt Ulusal Birliği'nin geleceği bakımından son derece hatalı bir bakış açısı. Çünkü bu bugün belki iktidar Kendileri bakımından bir iktidar sorunu, bugün kendileri bakımından Kürdistan'da bir hegemonya sorunu ama özünde Kürdistan'ın geleceği meselesi söz konusu. Kürt halkının geleceği meselesi söz konusu. Dolayısıyla da sakatlanan, zarar verilen, boşa düşürülen şey bir ulusal birlik, onun bilinci, onun iddiası, onun geleceği meselesi. Bu bakımdan KDP hiç kuşkusuz bu çizgiyi sürdürdüğü her müddetçe, bu çizginin bir şekilde taşeronluğunu yaptığı her durumda Kürt halkının özgürlük mücadelesine zarar veriyor. Onun ulusal birlik isteğine, iradesine ve arayışına zarar veriyor. Bundan vazgeçmesi gerekir. Doğal olarak da bu her durumda düşmana hizmet eden, düşmanın bu coğrafyada sömürgeci siyasetin derinleşmesine, inkar ve asimilasyonun yaygınlaşmasına zemin hazırlayan bir politika. Bu bakımdan kabul edilemez. Bunun karşısındaki özellikle Bakur'da Kürdistani İttifakı'nın Nevroz'u birlikte örgütleme iradesi, çağrısı ve çabası son derece önemli. Bunun geliştirilmesi gerekiyor. Yani işbirlikçi, sömürgecilerle işbirlikçi ve bir şekilde ulusal birliğin karşısında yer alan tutumunu KDP'nin terk etmesi gerekiyor. Çünkü bu kendi geleceğinin de kararması anlamına geliyor. Bugün belki iktidarını, bugün belki kendi egemenlik alanındaki o hegemonyasını sürdürebilir ama bu asla kalıcı olamaz. Bu asla bir Kürt ulusal özgürlüğünün mücadelesine bir destek olmaz. Yani bir kere hepimize şu mesajı verdi. Yani bu sınırlara hapsolarak siyaset yapmanın, bu sınırlar içerisinde örgütlenmenin ve buna uygun bir tarzda hareket etmenin aslında artık yetmediğini, bir şekilde daha büyük iddialarla ve daha cüretli bir hareketin ve hareket tarzının ve örgütlenme tarzının örgütlenmesi gerektiğini aslında her bakımdan ortaya koymuş oldu. Hiç kuşkusuz belki bu yılın sloganı olan kazanma vakti ya da kazanma zamanının çok özel bir biçimde halk tarafından anlaşıldığı, anladığı ve buna uygun aslında davrandığını görmemiz lazım. Belki çok önemli bir şekilde örgütlü bir halde gelmemiş olsalar dahi kendi kanalını yarattığı, kendi o direniş damarını aslında Newroz alanında nasıl birleştirdiğini ve buluşturduğunu hepimize göstermiş oldu. Şimdi tabii bu aynı zamanda bir iddianın da kuşanmasının çağrısı aslında. Bu iddianın kuşanması ne? Şu, bu kadar faşist teröre, ablukaya, yasağa, işte polis terörüne, işte katliama rağmen İlk fırsatta kendini gösteren bir dalgayı ifade ediyor aslında. Kendine çizilen sınırları aşan bir iradeyi gösteriyor. Önüne koyulan barikatları aşma cüretini gösteriyor. Doğal olarak da hepimiz buradan bu iddiayı, bu cüreti ve bu kararlılığı ve bu çağrıyı almak zorundayız. Bu çağrının bizler bakımından, örgütlü kuvvetler bakımından ise yanıtı şu olmalı. Gerçekten birleşik mücadele zemininde ve fiili meşru mücadele çizgisiyle birlikte o kitlenin direnişi ruhunu birleştiren ve hedefi olan bir ittifak arayışına, hedefi olan bir birleşik mücadeleye mücadeleyi sevk etme çağrısı. Doğal olarak hiç kuşkusuz ittifaklar en nihayetinde kiminle, hangi zeminde ve hangi hedefle yaptığınıza göre şekilleniyor. Hiç kuşkusuz bu Newroz, Kürt özgürlük mücadelesiyle sosyalistlerin aslında hangi zeminde, hangi toplumsal eksende ve zeminde hareket etmesi gerektiğini de hepimize mesaj olarak verdi. Dolayısıyla buradan aynı zamanda bir eleştiri de almak gerekiyor. Halihazırdaki örgütlenme tarzımızla, halihazırdaki emekçi kitlelere, ezilen kitlelere siyaseti götürme, oralara örgütü götürme, oralara mücadeleyi götürme bakımından da zayıf kaldığımızı ve en iyi ihtimalle bunun çok hızlı bir biçimde değiştirilmesi çağrısını herkesin alması gerekiyor. Doğal olarak da bu bakımdan da aslında hepimize bir eleştiri yöneltti. Sonuçta şu, ya bize aslında belki bir önceki sorudaki cevapta gizli aslında söylediğim şey. Sonuçta şu, sosyalist yurtsever çizginin de Türkiye'deki devrimci sosyalist hareketin de her biri bakımından şu, yani bu halka güveni, bu emekçilere, ezilenlerin bu cüretine güveni bir kez daha tazeledi. Bir kere meselenin bu. İkincisi, bütün kuşatma, tasfiye, saldırıya rağmen kararlı bir biçimde adımlar atıldığında, ön açıldığında aslında bu halkın nasıl buna yanıt verdiğini, çok güçlü bir biçimde bunu sahiplendiğini hepimize göstermiş oldu. Bu kadar inkara, asimilasyona, tecrite, esarete, faşist teröre rağmen o alanları nasıl zapt ettiğini, o mücadeleci, o devrimci çizgiye güvenmenin ve yaslanmanın ve ona gitmenin gerekliliğini sosyalist yurtseverlere ve Türkiye'deki devrimci sosyalistlere çok özlü bir biçimde aslında gösterdi. Sadece bunu o alana gelmekle değil aslında, haykırdığı sloganlarda gösterdi. Bir taraftan işte Sayın Hoca'nın üzerindeki tecrite, diğer taraftan ulusal birliğin değerine ve gelecek iddiasına. Bir taraftan Kemal Kurkut'un adalet mücadelesinden diğer tarafta Rojava'ya selam vermeye, bir tarafta Aysel Tuğluk'un esir edilmesinden işte oradaki Bahar'ın direniş çağrısını birleştiren o hattı aslında doğru okumak gerekiyor. Yani Bütün bunların içinde ortaya çıkan şey şu: kendisine çizilen sınırları aşan, önüne çıkarılan barikatları yıkan bir Kürt halkının özgürlük ve gelecek iddiasını sosyalist yurtseverler çok güçlü bir biçimde sahiplenmeli ve bunu 1 Mayıs'la birleştiren, bunu 1 Mayıs'a taşıyacak, onun emekçi yönünü geliştirecek ve aynı zamanda Türkiye'deki o işçi sınıfının ekmek, özgürlük, barış çağrısıyla birleştirecek bir hatla buluşturmak zorundayız. Dolayısıyla biz bu mesajı aldık aslında. Bu mesaj içerisinden de Nevroz'dan aldığımız o cüreti, kararlılığı ve barikatları aşan o iradeyi 1 Mayıs'ın fiili meşru mücadele ve birleşik kitlesel zeminiyle buluşturma çağrısı olarak okuyoruz. Evet, gerçekten özellikle hem İstanbul Nevroz'u hem de Türkiye Nevroz'unun çok değişik alanlarında ve Kürdistan Nevroz'unda da aslında çok böyle çarpıcı enstantaneler yansıdı. Ama bunlardan gerçekten en çarpıcısı şu: Türkiye sahasında işçi sınıfının en güvencesiz kesimi olan inşaat işçilerinin belki de binlere varan kortejinin canlılığıyla o alana gelmesi. Sadece o da değil aslında, çok fazla sayıda işçi örgütlenmesinin ya da işçi sınıfının bileşeninin Nevroz'la buluşması. Ya bu bize şunu gösteriyor. Çok uzun bir süredir murad ettiğimiz, aslında peşinde koştuğumuz, çok istediğimiz Kürt özgürlük mücadelesi, işçi sınıfının mücadelesinin birleştirilmesi muradının bu Nevroz'da çok doğal bir biçimde kesiştiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradan bize, hepimize şu mesajı vermiş oldu. Belki 1 Mayıs'a da bununla gitmek, yani bu mesajı almak ve bu mesajı güçlendirmek ve örgütlemekle gitmek. Sonuçta şunu görmemiz lazım. 2008'den bu yana emperyalist küreselleşmenin derinleşen krizi ve bu krizin yarattığı sonuçları bütün dünya halkları ve emekçileri çok acı bir biçimde yaşıyor. İşte bu krizin geldiği noktada da emperyalistler arasındaki o hegemonya mücadelesi işte Ukrayna'da bir savaşa dönüşmüş durumda. Ya da işte dünyanın değişik yerlerinde savaşa dönüşme potansiyeli içeriyor ve çok hızlı biçimde egemenler cephesinde bir savaş pozisyonuna ve bu savaş üzerinden bloklaşmalara doğru giden bir yapı var. Ve bir şekilde de bunun yanında özellikle emekçilerin ve ezilenlerin öfkesini bastırmak için de faşist hükümetlerle ya da faşist hareketlerle ya da faşist rejimlerle bir şekilde faşizmi yükselterek de bu emekçilerin, ezilenlerin hak ve özgürlük mücadelesini bastırmaya, tasfiye etmeye ya da kuşatmaya çalışan bir egemenler cephesi var. Bunun karşısında ise çok aslında Yükselme eğrisi sürekli çıtalar atlayarak, hatta belki şöyle diyelim, yani bir basamak olarak değil, eğrisi çok hızlı bir biçimde yükselen işgal, direniş ve grevlerle sarsılıyor dünya. İşte dünyanın bugün açısından baktığımızda dünyanın değişik yerlerinde, işte Fransa'da Sarı Yeleklerin, işte Etiyopya'da Tigray Halk Kurtuluş Ordusu'nun, Filipinler'de, Malezya'da, Endonezya'daki o halkçı kurtuluş ordularının ya da işte dünyanın her yerindeki kadın özgürlük mücadelesi, Arjantin'den Polonya'ya, Türkiye'ye varışı ve ama hepsinin içinde o emperyalist iki bloğun karşısında bir üçüncü cephe olarak Rojava devriminin kendisini bir mücadele gücü, umudu ve inşası olarak ortaya koyduğu bir yeni arayış, yeni bir yaşam arayışı, yeni bir toplum arayışı, düzen arayışının da iç içe geçtiği bir yapı var. Dolayısıyla bunun Türkiye'ye ve Kürdistan'a çok özel bir yansıması var. Neredeyse Türkiye'nin ve Kürdistan'ın her bir parçasında fabrika işgallerini, inşaat işgallerini, yol kesmelerini, yani fiili grevlerin, fiili direnişlerin iç içe geçtiği bir gerçek var. Newroz bunu çok çıplak bir biçimde içerdi. İşte o içerilen bu işçi sınıfının öfkesi, halkların özgürlük umuduyla birleşen Nevroz'da gerçekten berrak bir biçimde bir mücadelenin nasıl ortaklaşacağının da aslında işaretlerini de verdi. Şimdi bu ortaklaşmanın ve bu fiili grev, işgal ve direnişin 1 Mayıs'ta buluşturulması var. Şimdi doğal olarak da bu doğal hedefimiz ve bununla 1 Mayıs'a gideceğiz. Bununla 1 Mayıs'ı örgütleyeceğiz. Bununla aslında 1 Mayıs bu bakımdan çok özel bir anda yeni bir eşiği ve yeni bir arayışı bizim bakımımızdan ifade edecek. Yani doğal olarak da bu yıl ya sadece Türkiye özelinde değil aslında dünyanın her yerinde işçi sınıfı ve ezilenler bakımından aslında grevlerin, özellikle fiili grevlerin, iş yeri işgallerinin, işte üniversite işgallerinin, özellikle lojistik alanından kaynaklanan yol işgallerinin çok güçlü yansıdığı ve her düzeyde, her bakımdan toplumun değişik kesimlerinin direnişlerinin iç içe geçtiği bir öfkeyle ve bir birleşik mücadele arayışıyla gidiyoruz. Bu bakımdan da 1 Mayıs her bakımdan militan bir mücadeleyle, fiili meşru mücadeleyle kitle mücadelesinin, fiili grev, işgal, direniş mücadelesiyle kitle mücadelesinin iç içe geçeceği ve birleşeceği bir zemin olacak. Dolayısıyla bu bakımdan her yerde bu fiili grevleri, direnişleri ve işgalleri büyütecek ve aynı zamanda bunu bir genel grev, genel direniş hattında büyütecek ve Hem işçi sınıfı hem de ezilenler bakımından bir gelecek umuduna, bir sosyalizm, kapitalizm karşısında bir sosyalizm seçeneğini, alternatifini daha güçlü haykıracağı bir zaman dilimi olacak, bir an olacak. Bu bakımdan da işgal, grev ve direnişin çağrısıyla 1 Mayıs'a gideceğiz. Kapitalizme karşı sosyalizm çağrısıyla 1 Mayıs'a gideceğiz. Faşizme karşı politik özgürlüğün çağrısıyla 1 Mayıs'a gideceğiz. Şimdiden grev, işgal, direniş ve yaşasın 1 Mayıs diyorum.